ZE Bozkurt'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 2.6'yı yepyeni kahraman olan Kahraman Buz Golemi ile oynayacağız. Evet, daha Kahraman Buz Golemi oyuna gelmedi. Yani bunu nasıl yaptığımı soracak olursanız büyük ihtimalle çoğunuz biliyor ama yani Nulls Royale'den, bu zaten Nulls Royale'e önceden geldi hepsi ve zaten bütün kartlarımın maksimum olup evrimlerimin falan olmasından bunu anlayabilirsiniz. Evet, Nulls Royale olduğunu belirttiğime göre ilk maçımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk maçımıza geldik. Şöyle şuna iskeletler atıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün kartlar şu an 16 seviye, evet. Yani Nulls Royale'de böyle. Kupaya bakın, bir de seviyeye bakın. Anlatabiliyor muyum? Arkadan silahşör. Hayır. Buna ne atacağız? Ne bileyim ben. Alev topu, alev topu. Alev topu balıkçıyı kessin. Of, mükemmel savunduk. Çok temiz savunduk. Onun karşısına bir tane domuz binici atarım. Hadi bakayım. Hadi vurursun. %100 vuracak da. Bunun geri dönüş. Ama ben nereden bileyim şimdi bunun alev topu ol. Doğru, adam kraliyet devi oynuyor. Bilmem lazımdı. Neyse. Benim için önemli değil. Ben bütün desteleri bilmiyorum zaten. Neyse, iskeletler neden attım ki, zaten vurmayacaktı. Top dikmeyeceğim. Adamda kraliyet devi olduğunu öğrendim. O yüzden şimdi ne yapabiliriz? Hiç bu kahraman buz golemini kullanmadık. Hayır, top attık. Silahşör, tomruk. Hadi buzru. Hayır buzru, hadi. Hadi. Hadi, hayır ya, iskeletler ölecek. Hadi. Olabildiğince az hasarla kurtulduk. Tamam, mükemmel. Oraya neden alev topu atmadı acaba? Domuz binici atalım. Bu sefer aynı yere atmayacağım. Bakalım hangisini atacak. Evet. Keşiş. Şuna da onu attı. Mükemmel. Evet, aynen mükemmel. Biraz vurduk. O da bir şeydir abicim. O da bir şeydir. Of, silahşör mükemmel basar çıkardı. Şöyle şu taraftan silahşör atıyorum. Evrimli oldu. Hayır.
والكون دندن لي والطبل طبطبطب لي.
Özelliğine basacağını neden düşün. Hayır, evrimli silahşör gitti ya. Neyse, tomruk atalım. Oldu mu? Oldu. Olduktan sonra bir şey. Oha! Keşiş bu kadar vuruyor muydu ya? Ben keşişin bu kadar vurduğunu yani düşünmüyordum. Neyse. Kazanacağız lan bunu. Nah kazanacağız. Evet, buz golemi. Top atalım. Patlat onları. Patlat evladım, hadi. Hadi şöyle iskeletler. Hayır, özellik sakın. Oh. Çok iyi, hadi. Hadi hadi hadi. Oo, sağ taraftan almışız neredeyse. Hadi tomruk. Hadi hadi hadi. Mükemmel.
Hadi. Hayır lan. Hiç özelliğini basmadık ki bunun. Bir dakika ya. Harbi diyorum. Şöyle top diktim. Hadi şöyle alev topu. Silahşör bir şeyler atıyorum işte. Hadi. Hadi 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 hadi. Lan neden silahşörle birlikte atmadı? Neyse. Umurumda değil. Hadi. Hadi buz golemin özelliğini hiç basmadık ya. Bir tane basalım. Hadi. Hadi bastım. Ve evet, aldık maçı. Ama buz goleminin özelliğini hiç kullanamadık ki. Hiç anlamı kalmadı şu an. Video ile konseptinin. Neyse, o zaman diğer maç kullanırız. O zaman hiç uzatmadan diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediniz mi bilmiyorum ama yani büyük ihtimalle çoğunuz izlemedi ama yani size şunu söylemek istiyorum. Yani buraya kadar hiç söylemedim. Bir abone olup like atmanızı falan. Ama şimdi söylüyorum. Bu videoları yapmak ciddi anlamda çok zor oluyor. O yüzden bir abone olmayı ve like atmayı bana fazla görmezseniz çok sevinirim. Çünkü bu videoları yapmak harbiden çok zor. Ciddiyim. Şimdi tomruk falan atalım. Hadi bakalım ne olacak. Adamdan daha fazla vurmuşuz. Vurmuşuz. Evet. Daha fazla vurmuşuz. Adam ne oynuyor acaba? Clash Royale'de daha çok böyle meta desteleri. Adam madenci roket döngüsü oynuyor. Madenci roket döngüsü. Evet. YouTube'dan öğrendiğim max bilgiler. Neyse. Hadi bakayım. Domuz binici mükemmel bir tane vurdu. Silahşörü şöyle buz golemiyle gönderelim. O sefer özelliğini basacağım ama duruma göre bakalım. Ne atacak oraya? Böyle toplu bir şey basarsa mükemmel olur. Hayır. Hayır, bastım özelliğini. Bastım ve of. Evet. Hayır ya, yaramaz kurtardı. Yoksa mükemmel işe yarayacaktı. Hadi iskeletler. Buzruğu atmayacağım, gerek yok. Buzruğunu şimdi atıyorum. Domuz binici de atayım. Şöyle o zaten vursun. Oradan bize bir zarar gelmez. Hadi. Şöyle alev topuyla birlikte atalım. Hadi. Hayır ya, bir işe yaramadı. Neyse ama adamdan daha fazla vurmuşuz. Kendime motive yapıyorum. Silahşörün evrimi de hiçbir işe yaramıyor ya. Çok nadir anlarda işe yarıyor. Yok, onları vurmak için de kullanmazsın abicim. Tomruk. Evet, bir şey atsana oğlum. İskeletler atalım. Buz golemi atalım. Ne bileyim. Buz ruhu atalım. Zaten onun karşısına bir tane domuz binici atalım. Hadi. Hadi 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 hadi. Of, mükemmel. Ay, adam da ayna varmış ya. Ayna kurtardı adamı. Harbi diyorum, ayna kurtardı. Yoksa şu an çoktan Fatih'in yani ruhuna el Fatih olmuştu. Adam öne geçecek lan.
Hayır hayır hayır. Hayır, adam roket döndürüyor. Zaten destenin mantığı da bu değil mi ya? Ben de öyle bir şey yapıyorum ki. Kuleye vuruyor mu? Evet vuruyor. Mükemmel. Hadi oraya alev topu. Of, mükemmel tahmin. Mükemmel tahmin budur. İşte bundan mükemmel bir şey oldu. İlk defa mükemmel bir tahmin yaptım. Bunda evet Clash Royale'in kendisinde yapamadım ama bu Clash Royale'le bunun bir farkı yok zaten. Farkı olan tek şey yani ne bileyim. Burada her şey max ama karşıda da max olduğu için bence gayet adaletli. Evet mükemmel. Hadi hadi Tomruk. Tomruk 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 hadi. Ve mükemmel kazandık. Tahmin mükemmeldi oğlum. İlk defa gerçekten mükemmel bir tahmin yaptım. Bunun şerefine bir abone ve bir like bence fazla olmaz. Harbi diyorum. İlk defa mükemmel bir tahmin yaptım. Evet. Abone olup like atarsanız bir de yandaki zil tuşunu açarsanız çok sevinirim. Eğer zil tuşunu açarsanız bundan sonraki her videomdan anında haberdar olabilirsiniz. O zaman hepinizi çok seviyorum. Bay bay.